Gerçeklik bir tanrının gözyaşı kapakları arasında kalan karanlıksa, o tanrının gözlerini sonsuza kadar kapalı tutmalıyız. Çünkü bazılarımızın yaşayabilmesi için. Azathoth, unutulmuş tanrı uyanırsa ne olur? Cehennem sadece şeytanların, günahkarların ve bitmek bilmeyen azabın evi değildir. Orası aynı zamanda unutulmuş tanrıların mezarlığıdır. Ama ya bu tanrılardan biri yeniden uyanırsa? Peki ya o tanrı tüm varoluşun kendisini silme gücüne sahipse? Hazbin Hotel ve Helluva Boss evrenlerinde işler zaten çığırından çıkmış durumda. Alastor'ın gizemli geçmişi, Charlie'nin kurtuluş umudu, Stolas'ın Blitzo'ya olan takıntısı, tüm bu olaylar büyük fırtınanın önündeki dalgalar gibi. Ama bu fırtınanın adını kimse anmaya cesaret edemiyor. Azathoth. Evet, doğru duydunuz. Lucifer, Stolas, hatta Leviathan bile onun yanında bir karınca gibi kalır. Çünkü Azathoth varoluşun kıyısında unutturulmuş, gerçeği rüyasında yaratan, uyanınca da yok eden kozmik bir kabustur. Reddit'in en karanlık köşelerinde dolaşan birçok teoriye göre bu varlığın tüm Hazbin ve Helluva Boss evreninin kaderini değiştirdiği söyleniyor. Ama kim bu Azathoth ve daha da önemlisi neden uyanıyor? Bu teoriyi benim takipçilerimden biri olan Halit vermişti. Sizler de daha fazla video için Halit gibi teoriler üretebilir ve benimle paylaşarak bunları ön plana çıkartabilirsin. Bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Azathoth'un ne olduğunu anlamak için evrenin en derin sırlarına girmemiz gerek. Azathoth, karanlık goblen adı verilen zaman ve mekan ötesi bir yerde uykuda olan bir varlık. Onun nefesiyle galaksiler çöker, onun düşüyle evrenler doğar. Gerçekliğin kendisini rüya gören bir tanrı düşünün. Bizim evrenimiz, bizim yaşamımız belki de onun bir rüyasından ibaret. Helluva Boss beşinci bölümünde Stolas ve Blitzo'nun Azathoth'un huzuruna çıktıkları sahnede aslında sadece bir kıyameti engellemek istemiyorlar. Aynı zamanda gerçeklikten kaçıp anlam arıyorlar. Çünkü Hazbin evreninde kurtuluş arayan herkes en sonunda ya bir şeytanın tuzağına düşüyor ya da Azathoth gibi kozmik güçlere yaklaşıyor. Leviathan ona ettiği hizmet, Von Eldrick ailesinin ona taptığı söylentisi, Goishi'nin bile adını fısıltıyla anması, Bunlar boşuna değil. Tüm bu varlıklar onun gücünün farkında. En çarpıcı teorilerden biri de şöyle. Azathoth, Lucifer'dan bile önce geldi. Belki de Tanrı'yı yok etmeye çalışan ilk varlıktı. Ancak Tanrı galip gelince onu yok etmek yerine uyutmayı seçti. Çünkü onu yok etmek imkansızdı. Bir teoriye göre Azathoth'un uykusu bir hapishane, onun etrafındaki kolosuslar ise bir gardiyan. Gerçeklik bu uyuyan Tanrı'nın göz kapakları arasında kalmış bir kabustur. Peki bu kadim Tanrı'nın hikayesi neden şimdi anlatılıyor? Çünkü hem Hazbin Hotel ve hem de Helluva Boss'un bazı bölümleri bu kozmik tehdidin ayak seslerini vermeye başladı. Detay bir. Stolas'ın kitabı. Stolas'ın kullandığı büyü kitabı sıradan bir cehennemli büyüsü kitabı değil. Reddit teorilerine göre bu kitap Azathoth'un uykusunu stabilize eden ve onu kontrol altında tutan kadim büyüler içeriyor. Blitzo'nun elinde olması bile bir tesadüf değil. Belki de bu kitap Azathoth'u uyandırmamak için yapılan bir anlaşmanın sembolüdür. Detay ikiye bakacak olursak da Lucifer'ın yokluğu. Hazbin Hotel evreninde Lucifer'ın bu kadar az görünmesi birçok kişinin dikkatini çekmiştir. Belki de Lucifer Azathoth'un uyanmasını önlemek için kendini feda etti veya onunla bir anlaşma yaptı. Bir Reddit teorisine göre şöyle: Lucifer cehennemdeki kıyametin kendisi değil, kıyameti başlatmamak için Azathoth'la bir anlaşma yaptı. Ama o anlaşma bozuldu. Detay üç ise şu an için birçoğunuzun bilmediği Molly'nin ölümü. Molly'nin ölümü ve Blitzo'nun yaşadığı travma da aslında bu kozmik kaosun bir parçası olabilir. Azathoth'un yaratılış ve yok ediş döngüsü içinde tamamlanmamış ruhlar onun en sevdiği şeydir. Blitzo'nun Molly'nin arasındaki duyduğu suçluluk onu istemeden Azathoth'un ilgisine sokmuş olabilir. Azathoth uyanırsa ne olur? Azathoth neden uyandırılmasın ki diye soruyor olabilirsin. Blitzo'nun o meşhur sahnesine baktığımızda cevap Azathoth'un kendisinden geliyor.
Benim uyanışım gerçekliğin yıkımıdır bilmem ne çocuğu.
Eğer Azathoth tam anlamıyla uyanırsa sadece cehennem değil, ölümler alemi, cennet, dünya, hatta akorsitlerin bile varlığı silinecek. Çünkü her şey onun rüyası. Rüyasını bitirirse hepimiz kayboluruz. Stolas ve Blitzo'nun onunla iletişim kurmaya çalışması sadece kıyameti engellemek değil, aynı zamanda onunla anlaşma yapma arayışıdır. Azathoth'un uyanışında görülen gözyaşları adlı karanlık madde aslında yok olan evrenlerin tortularıdır ve Kolosuslular onlar Azathoth'un yönettiği değil, kullandığı kuklalar. Onlar gerçeği korumaya çalışan gardiyanlar. Stolas son anda Blitzo ile birlikte kaçarken Azathoth'un söyledikleri akıllardan çıkmıyor değil. Uyandırılırsam her şeyi unuturum. Sizi de, hatta beni de.
Azathoth sadece korkunç bir tanrı değil, aynı zamanda varoluşsal unutulmanın sembolü. Unutulmuş tanrı, unutulmuş gerçeklikler yaratır. Reddit teorilerinin en çılgını ise şunları söylüyor. Hazbin Hotel'in asıl finali Azathoth'un uyanışıyla olacak ve karakterler onun rüyası içinde yaşadıklarını anlayacaklar. Bu bir cehennem değil, bu bir rüya. Eğer bu doğruysa Charlie'nin otelindeki kurtuluş umudu bile bir illüzyon. Lucifer'ın planları, Stolas'ın büyüsü, hatta Blitzo'nun Molly'e olan aşkı. Hiçbiri gerçek değil. Çünkü bu evrende sadece bir şey kesin. Azathoth uyandığında her şey sona erecek. Gerçeklik bir tanrının gözyaşı kapakları arasında kalan karanlıksa o tanrının gözlerini sonsuza kadar kapalı tutmalıyız. Çünkü bazılarımızın yaşayabilmesi için. Eğer bu tarz teorileri beğeniyorsan yorumlara yazmayı unutma ve beni etiketle. Böylelikle daha fazla teori, daha fazla hikaye ve daha fazla video demek. Eğer buraya kadar da izlediysen videomu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi teorileriyle fikirlerini yorumlarda belirtebilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.